Söyleyeyim mi?
Başla hadi.
Omur'um. Omur'um. Şarkı söyle Omur sen de.
Canımı canına akarcasına, ömrümü yedin akarcasına, deliler gibi aşığım sana, ille desen, ille desen.
Ömürüm.
Bırak konuşsun alem, sen de ana yanlış, bir dakika bir dakika pardon. Canımı canına akarcasına, ömrümü yedin akarcasına, deliler gibi aşığım sana, ille desen, ille desen.
Adamlar kurum.
Canına canına akarcasına, ömrümü yedin akarcasına, deliler gibi aşığım sana, ille desen, ille desen. Bırak konuşsun alem, sen sen gülümse yeter ki her şeye rağmen. Ee, devam yok, tamam, bu kadar yeter mi?
Utandı herhalde. Siyahlı Bey siz gelin. Başlayabilirsiniz.
<laughs> Nereden bu sevda geldi başım?
Bir dakika susun bir.
Sarhoş, ben
Kanka gülme gülme.
Pardon.
sarhoş oldum.
Ha, pardon.
Hasretin karıştı gözyaşlarıma, seven kalbim sarhoş, ben sarhoş oldum. Hasretin karıştı gözyaşlarıma, seven kalbim sarhoş, ben sarhoş oldum.
Helal olsun.
Kimse üzülerek bakmasın bana, acı geçmişimi sormasın bana. Kimse üzülerek bakmasın bana, acı geçmişimi sormasın bana. Seni kadar bile içmeden daha, seven kalbim sarhoş, ben sarhoş oldum. Seven kalbim sarhoş, ben sarhoş oldum.
Helal
Vay be, helal be.
Evet, alkışlıyoruz ee,
olsun.
Helal olsun.
beyefendiyi.
Yok ya, gitarlı olmaz bu.
Aha.
Oğlum.
Hop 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 hop.
Hadi oyna.
Beyler sesi gitti adamın.
Oğlum bu ses paneli açmış la. Şako, şako mudur nedir? <laughs>
Koymadı boyu dile, ot koymadı boyu dile, kuzuya kuzuya,
<laughs>
Hop.
Jüri Bey ne yapıyorsunuz?
hoplayıveren çekirge, zıplayıveren
Çekirge.
Vay çekirge.
çekirge, benim canım çekirge, pıtı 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 çekirge, hoplayıveren çekirge, zıplayıveren çekirge, benim canım çekirge,
Bıdı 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 çek.
Çekirge.
Bıdı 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 bıdı.
pıtı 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 çekirge.
Çekirge.
Beyler katılmayan pişman.
Allah Allah.
Enes Bey yetmez mi? Hoppa.
Çekirgenin ayağında, çekirgenin ayağında, nalimdi, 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 nalimdi.
Geri gelin ay
Ben de sandım kaymakamı, ben de sandım kaymakamı. Gelidi, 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 gelidi. Hoplayıveren çekirge, zıplayıveren çekirge, benim canım çekirge, fıtı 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 çekirge, hoplayıveren çekirge, zıplayıveren çekirge, benim canım çekirge,
bıdı geri.
Bıdı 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 bıdı.
Bıdı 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 çekirge.
çekirge.
Beyler aşağı inelim bak, söylemeyenler aşağı.
Hadi Adem Bey hadi.
Aşağı sevgili jürilerim.
Bana yum kim yumruk attı lan?
Evet Adem Bey.
Evet. Bismillah. Canın sağ olsun, canın sağ olsun, ben çekerim, kader sağ olsun, kader sağ olsun, ben giderim.
Oo.
Oldu mu böyle çekip giderken, canın acımadı mı bir kere de? Bu şehrin sensiz tadı, <laughs> bu şehrin sensiz tadı tuzu yok. Canı ağlamama bak öyle, kaçamadım senden, ölümüm senken. Bu hayat ne verdiyse geri aldı. Nasıl böyle erken?
Ee, evet, tebrik ediyoruz. Sıradaki yarışmacımız kim?
Seninle göz göze gelmekte
Tamam yeter beyefendi. Sıradaki yarışmacımız, jüriler ne düşünüyorsunuz? Bence onda on.
Semih ilahi versin.
Çok güzeldi.
Ya, artık sonuçları alabilir miyiz?
Gerizekalılar gidiş arkadan mallar.
Beyler.
Kimse dalga geçmesin lütfen.
Tamam, Kutay Bey'den sonra e, siz Can Bedel Bey.
Yes,
Yok.
Hadi Kutay Bey.
Tamam.
Yala kızlar. Yala yala yala. Yala şimdi unuttu, şimdi unuttu, şimdi unuttu, şimdi unuttu.
Suriye'de
Arap ben. Yala fucking
Hey.
<laughs> Tamam yeter. Yeter Kuto. Kuto yeter Kuto. Kutay Bey, Kutay Bey. Yeter bu kadar Kutay Bey.
Daha çalayım mı?
Yok yeter yeter.
Yok yeter.
Eyvallah teşekkür.
Tamam sıradaki kim?
Bunlar playback yapıyor, böyle olmaz ki ya.
Sizin sesiniz olsun hadi.
Tamam Can Bedel Bey sizde sıra. Ve arkada şarkı açıp da söyleyebilirsiniz ha.
Telefonun başında bekler bekliyorum. Ama çalmayacak biliyorum.
Ne var lan ne ne? Ne oldu ne?
Yüreğim her şeye sahip olabilirsin ama aşkımız servettir bilmelisin.
Enes.
Ta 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 hala beni seviyorsun. Bunu sen de biliyorsun.
Dans etme amına koyayım, şarkı bu.
Niye beni aramıyorsun? Ben seni bir anlık değil, bir ömür boyu aradım. Gururum umrumda değil. Hala beni seviyorsun. Bunu sen de biliyorsun. Niye beni aramıyorsun?
Ben seni bir anlık değil, bir ömür boyu ararım.
Enes Bey.
Gururum umurumda değil.
Enes Bey bir gel.
Yeter mi?
Tamam, yeter yeter.
Celladına aşık bir kadın tanıdım. Sarhoş birazcık gözyaşından anladım. Acıma eline tetiği bir daha çeker. Kana bulanmış sevdan ayrılıktan da beter. Devriyeler dolanır gönlün arka sokaklarında. Kanı bozuk bir aşık seni uykundan eder. Acıma fayeline tetiği bir daha çeker. Kana bulanmış sevdan ayrılıktan da beter. Devriyeler dolanır gönlün arka sokaklarında. Kana bulanmış sevdan ayrılıktan da beter.
Tezgah lan bu. Evet. Ee, alkışlayalım.
Ha oğlum bir de
Sonuçlar.
Alkışlayalım.
Sonuçlar. Hayır hayır.
Son kez ben söylüyorum.
Sonuçlar. Sonuçlar gidecek.
Aha! Kızıl roleplay dağıtmanın adresi. Kızıl role.
Dayı yemekleri niye yediriyorsun?
Ağlasın basındayım. on altı yaşındayım. on iki yaşın
Bravo.
Buna D J bile lazım var ya.
beri gül kızın peşindeyim. Dile dile dilanım, gel otur benim canım. Sensin benim dermanım le. Vay le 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 le. Batına gireyim.
Le.
Aa! Batın Bey yapmayın, şaka yaptım. <laughs>